Haftalık dedim on bin lira verin. Çocuklar dedim yani hepsini WhatsApp grupları var, bütün mahalle çocukları. Sizin yeğenleriniz. on bin lira dedi ben günde bir tabla silme parası. Atıyorum kafadan. Vermek zorunda değilsin, istemek zorunda değilsin.
Ya ben Ufukları tanıyorum.
Ben, ha, ben, ha, on, evet, evet, evet.
Ufukların ekibi de tanıyorum. Yıllardır biz mahalledeyiz yani.
Ben onlar para kazansın istediğim için söyledim.
Ama mekan benim burada da mekanım var abi. Yıllardır kahvaltıcılık yapıyorum. on bir yıldır buradayım. Ufuklar gelir, yer, içer. Nasıl yapacağız şimdi adamlara her hafta yani bu zamana kadar da mekanı tutmadık.
Yok yok benim haddim değil. Ben sadece şeyi anlamaya çalışıyorum.
Yok abi burada
Biz
Ya sen Hataylısın benim için bir tanemsin.
Sami gördüm Sami'yi birkaç yok birkaç gündür gördüm Sami'yi.
Ben Antep Kilis'liyim. Yaşar amcam.
Misafirlerimizi gördüm dedim abi. Gür gür çıkaracak hiç misafirimiz yok.
Abicim bir tanem benim. Senin tabii ki öyle bir durumun yok. Ben sadece vallahi billahi.
ya hepsi Avrupalı. Burası restoran, burası disko demek.
Evet.
Burada biz ben,
Evet.
Kulüp de yok.
ben sabah sekizde başlıyorum.
Evet. Evet.
Bak ben sabah
Kulüp yok abi burası.
Evet bir tane.
sekizde başlıyorum. Abi gece ikiye kadar on altı saat, on sekiz saat çalışıyorum.
E, it gibi çalışıyorsun. Doğru.
Niye on bin lira haftalık vereyim?
Kimse sana yok, özür dilerim yok.
Niye vereyim? Niye vereyim?
<laughs>
Yemek mi yedim? Para mı kazandırdım? Ben doğduğum gün benim çay ocağıma adım yazıldı. Bir tane benim dükkanımdan çay içtin mi şerefsiz? Seni vuracağım. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Evet. Seni vuracağım. Seni vuracağım.